Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Her zamanki giriş yaptık arkadaşlar. Yine Mobizen bozuldu, yine Mobizen bozuldu. Her, her videoda giriş yaptım, Mobizen bozuldu. Cidden bozuluyor arkadaşlar bu arada. Başka bir uygulama kullanacağım artık. Ne yapayım? Buradan kullanmayız. Öyle değil mi? Tut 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 tut. Bugün sizlerle birlikte buraya köye ara yol yapacağız. Köyden buraya doğru ya da buradan köye doğru. Aynı şey oluyor. Şimdi ağaç fidanlarımı alayım. Neredeymiş? Burada mı? Burada değil. He. Nerede benim ağaç fidanlarım? Ağaç fidanlarımı nereye koydum lan ben? Allah Allah. Fırına mı koydum? Yok. Allah Allah. Ağaç fidanlarım bir sürü vardı ha burada. Şimdi şuralara ekmeye başlayalım ağaçları. Şöyle şöyle büyüsünler bunlar. Kemiğimiz olması gerekiyor. Kemik tozu. Kemik koyuyorum şöyle. Bu büyüdü. Sıra bunda, bu büyüdü. Sıra bunda. Bu büyüdü. Falan da. Şimdi bunu keselim. Bu arada arkadaşlar bu bayağı uzun bir video oldu. Bunu editlemeyebilirim ama editleyebilirim. Yağmur başladı ya. Yeterli galiba.
Bunlar merdiven yapacağız merdiven. Bir sürü gerek var. elli altı tane oluyormuş. Neyse. elli altı tane oldu. Eğer bizim Hasan var arkadaşlar. Abone değil bize. Boş verin siz. Ne yazdım bunu? Şey yapmayın. Kıskanırsınız ya. Hadi söylüyorum söylüyorum. Bizim dışarı kar yağdı arkadaşlar. Ama o kadar fazla değil tabii. O kadar fazla diye. Yapmayın. Hasan hemen nasıl geliyor? Yoksa ama çocuk. Onun çocuk bu saatte uyanıyor. Vallahi ben <laughs> uyuyordur diye biliyorum. Hiç merdiven kullanmış. Şöyle. Gel. Bu arada hepsini video içinde yapacağım arkadaşlar. Video dışında hiç kasılmayacağım. Neden diye sorarsanız sormayın arkadaşlar. Yani her, her şeyi söyleyemem. İşim olur, bir şeyim olur, o yüzden söyledim size. Buralarda şey yapalım arkadaşlar, koyalım. Kazalım. Ben buraya koymaya gözüküyor. Oturma yerim gibi oluyor. Belki çıkma yerinde kanepe koymuş gibi düşünüyorum. Gözüküyor.
Şurada şey koyalım ya. Ne merdiveni ya, tahta koymuştum. Çünkü tahtalarımız bitti arkadaşlar. Aşağıya inmemiz gerekiyor. Bir uyuyalım hem de. Maç burada var. Bugün böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Kaç dakika olur, kaç saat olur artık bilmiyorum. Ben bunu video dışında yani bir saat daha önce yaparım. Bir saat yani. Video içinde biraz daha yani şey, hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Zombi bir gider misin Allah aşkına? Şöyle aralıklarla ilerleyelim. Tamam, böyle bir tane ağaç fidanımızı buraya ekelim bunu. Şunu ekelim. Nasıl büyüdüler? Böyle kullandım, bitmedi. Şunu kullandım. Bir tane ağaç. Ama ben anlamadım. Çimimiz bitti arkadaşlar ya. Aha koyun. Dur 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 dur. Buğday. Buğdayımız yok. Buğday nerede? Buğdayımız yok. Ne bakıyorsun oğlum, benim buğdayım yok. Allah Allah. İskelet toplamaya gideceğiz. Hızlı olacak. İskeletler. İskeletler, iskeletler. İskelet yok madende. Madende öldük iskelet yüzünden. Ha, burada aşağımış bulmuş.
So lead it, cultivate it and feed it. It's your moment. Yeah, you know you want it, you can do it. If you push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you. It's your moment. And you gotta make it. It's your moment. Yeah, you know you want it, you can do it. If you push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you. It's your moment. And you gotta make it last.
Şuralarda şey yapalım arkadaşlar, tatlı yapalım. Buradan ters koyuldu bak gidip de oluyor. Arkadaşlar sesler için özür dilerim arkadaşlar, özür. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Yangın böyle geçiyor. Oh! Bıktım, bıktım, bıktım. Yani dur şöyle. Arkadaşlar artık bıktım. Video dışında yapmayı düşünüyorum ama yapmayacağım. Yapacağım. Artık yukarı varıyoruz arkadaşlar ama tahtamız da bitiyor. Bir tane kaldı. İnelim banyoya. Burada buradan oraya doğru şey yapacağız. Bak çıktık ya. Daha bitmemiş. Bitmemiş ya. Allah bitti diye şey yaptım. Daha yılın yarısındaymışız.
Bir sürü kumlu kumlu bu arada ya, otuz yedi tane. Bir iki tane şeyim vardı. Şurada merdiven yapalım hemen. yirmi bir tane istedim. Şurada da ağaç fidanı çıkmış arkadaşlar. Onu oraya dikelim. Oradaki ağaç fidanını buraya ekelim. Hem de ağaç ihtiyacımız oluyor. İyi oluyor ya. İki ihtiyacı bir videoda arkadaşlar. Yani buna bir beğeni gelir. Hem ağaç sıkıntımız vardı, odun sıkıntımız. Hem de yol sıkıntımız vardı. İyi oldu ya. Başında tavuk varmış. <clears throat> Hiç vermez duman karmış. Her başında sarmış. Dın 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 dın. Hiç vermez duman karmış. Dın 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 dın. Vermez duman karmış. Başında soğuk varmış. Hiç vermez duman karmış. Her başında altın sarmış. Dın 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 dın. Odunumuz bitti ya. Aha diğer ağaçlar da büyümüş.
Başında yok karmış. Hiç Hadi bak odun lazım bize. Ha bak. Demişken bir tane daha vermiş. Hemen de alalım. Tane başı dört tanesi var. Evet. Ne oldu, benim dört tane oldu. Ekmeğimizi de yiyelim. Hemen çıktık bakın arkadaşlar ya. Vallahi çok iyi oldu. Ne oluyor lan? Sen nasıl geldin? Canlandın lan. He? Git. Öyle. Oha. Bizim yemeğimiz gerekiyor artık orada. Zombiler dolaşmaya başladı. Hatta neden bekliyoruz ki biz? Akşam beklememiz gerekiyor çünkü şey yok. Bekliyoruz gerekiyor iskeletlere. İskelet işte buraya baksana. Canım buraya baksana ya. Canım oraya bakıyorsun. Ha? Öldü. Yemek çıkmıştır inşallah ya. Büyücü, büyücü. Arkadaşlar eksi, ek, eski videolardan hatırlarsınız neden büyücülerden korktuğumu. Başında soğuk var mı? Geçit varmış, duman karmış. Her tarafı altın sarmış. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Hop. Lan. Sonrasına geçiyor. Creeper abi ben buradan geçebilir miyim? Teşekkürler. <coughs> Aa, adam lan adam. <coughs> Mustafa arkadaşlar. Beni sponsor yaptı. Aa. O da benim sponsorum arkadaşlar. Lan özür çık Allah aşkına git ya. Bana daha fidan. Canımız da çok az ya. Son altmış tane oldu. Ömer bak düşme. Evet arkadaşlar, biraz da şöyle konuşalım. Çok konuşmadık ya. Ben videolarda o kadar çok konuşmuyorum. Çünkü canım istemiyor. Canım istemiyor. Canım Canım istemiyor diyorum ben sana. Evet, inşallah kullanmışsınızdır arkadaşlar. Aha, köye yol çektik. Köye yol çektik arkadaşlar. Video içinden de büyük bir başarı. Evet arkadaşlar, bu video bayağı uzun oldu. Bu video bayağı uzun oldu. Tamamdır. Çektik arkadaşlar. Sıra. Görüşmek üzere arkadaşlar.